Bugün efendim biz malumunuz programlarımızda hep yer vermeye gayret gösteriyoruz, önemsiyoruz da. 2023 hedefleri savunma sanayinin açıklandı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından. Biz de hızlıca Savunma Sanayi Başkanlığı'nın paylaştığı videoyu aktaralım sizlere. Gördüğünüz gibi hep konuşuyoruz. Aslında 2022'de temeli atılan projeler bunlar. Milli muharip uçağımız hangardan çıkarıp tüm dünyaya göstereceğiz diyor Savunma Sanayi Başkanlığı. Devam edelim. Jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet ilk uçuşunu yapacak. Gördüğünüz gibi Hürjet de bekleniyor. Muharip insansız savaş uçağımız, çok konuştuk. Kızıl Elma, Bayraktar Kızıl Elma, çeşitli uçuş manevra testleri ve mühimmat entegrasyonları gerçekleştirilecek. Biliyorsunuz havalandı, gökyüzüyle buluştu Kızıl Elma, testlerine devam edecek. Geçebiliriz. Özgür projemiz kapsamında aviyonik modernizasyon tamamlanacak. Yani ilk F-16'ları teslim edeceğiz bu modernizasyonu sağlanan deniyor. Yine 2023 hedeflerinde özgün helikopterimiz Gökbey'in ilk teslimatları gerçekleştirilecek. Yani artık 2023, 2022'de atılan ve öncesinde atılan adımların meyvelerinin toplandığı da bir yıl olacak anladığımız kadarıyla.
Evet.
Devam edelim. Anadolu gemisine çok konuşuyoruz bunu. Konuşlandıracağımız Bayraktar TB3 SİHA ilk uçuşunu yapacak. Bu da çok önemli. Anadolu TCG, evet, gemiden ilk uçuşunu yapacak.
Gemiden ilk uçuşunu.
Devam edelim. 6. ve son P-72 Deniz Karakol uçağı teslimatıyla Meltem 3 projesi tamamlanacak. Geçebiliriz. Milli ve yerli LNA modülüne uzayda tarihçe kazandırılıp gemilerin konum ve rota bilgilerinin elde edilmesi sağlanacak. Kılıçsat küp uydu uzaya fırlatılacak. Bu da teknolojik olarak çok önemli. Bunların detaylarını da biz sizinle paylaşacağız tabii ki önümüzdeki günlerde ilerleyen yayınlarımızda. Devam edelim. İMC yer gözlem uydusu uzaya fırlatılacak. Yani uzaydaki sizin teknolojinizin de millileşiyor olması çok mühim. Devam edelim. En büyük askeri gemimiz olacak çok maksatlı amfibi hücum gemimiz Anadolu'yu kullanıma sunacağız diyor Savunma Sanayi Başkanlığı. TCG Anadolu çok önemli. Hep bunu ifade ediyoruz. Türkiye'nin yüzen ordusu diye özelliklerini de sizlerle paylaşıyoruz. 2023'te artık kullanıma sunulacak. Denizde ikmal muharebe destek gemisi Derya'yı teslim edeceğiz diyor Savunma Sanayi Başkanlığı.
İ sınıfı fırkateynimizin ilki olan İstanbul'u hizmete alacağız diye duyurdu yine başkanlık. Yeni tip denizaltılarımızın ilki olan Piri Reis hizmete alınacak 2023'te, gördüğünüz gibi Piri Reis. Zırhlı amfibi hücum aracı Zaha'nın ilk teslimatını gerçekleştireceğiz deniyor. Amfibi hem karada hem böyle suda ilerleyebilen araçlar efendim. Yerli motorlu vuran 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araçlar ve Amazon zırhlı araçlarının ilk teslimatları yapılacak. Gördüğünüz gibi çok fazla teslimat ve kullanıma alınacak savunma sanayi teknolojileri ve üretimleri var. Devam edebiliriz. Yurt dışı ihracat lisansına tabi bazı alt sistemlerin ve yerlileştirilmesi ardından ilk Altay tankının üretimi de tamamlanıyor. Devam edebiliriz. Bozdoğan'ı da çok konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. Görüş içi ve Gökdoğan görüş ötesi füzelerimizin ilk teslimatlarını yapacağız diyor Savunma Sanayi Başkanlığı. Bu füzelerin de ilk teslimatları gerçekleştirilecek. Siperi de çok konuştuk. Malumunuz Siper de hizmete giriyor. Devam edelim. Gökdeniz yakın hava savunma sistemini gemilerimize entegre etmeye başlayacağız diyor Savunma Sanayi Başkanlığı. 2023 hedefleri efendim gördüğünüz gibi alt alta koyduğunuzda uzun bir liste oluşturuyor. Şimşek hedef uçağı seyir füzesi konfigürasyonuyla ilk kez teslim edilecek. Şimşek de ilk kez teslim edilecek üretimler arasında denizaltı torpidomuz Akya'nın seri üretimine başlanacak ve AESA burun radarı ilk kez Akıncı TİHA'da kullanılacak. Yine ilk defa F-16'larımızda entegrasyonuna başlayacağız deniyor. Ne kadar süremiz kaldı arkadaşlar? F-16'larımız yerli milli elektronik harp podu ve elektronik destek podu entegre edilerek görevlerini icra edecekler. Gördüğünüz gibi biz sıraladık ama bitmiyor. Erken ihbar radar sistemi Eralp'in ilk teslimatı yapılacak. Ve Merter, ondan bahsetmiştik sizlere, taşınabilir elektronik taarruz sistemleri ilk kez kullanıma sunulacak. Kent Güvenlik Yönetim Sistemi ve Plaka Tanıma Sistemi projesi kapsamında da bütün kurulumlar tamamlanacak deniyor efendim.